O kadar da salıncak kurmuştum, koparmışlar ya.
İnsanları hiç anlamıyorum. Ne kadar anlayışsızlar. Hayır sen kimin olduğunu bilmediğin salıncağı niye koparıyorsun yani? Allah Allah.
Tamam, sakin ol. Ben kurarım sana yenisini. Bu ne?
Senin için. Ben işledim.
Esma sen tam bir masal kahramanısın biliyorsun değil mi? Mendil işlemek ha.
Gözümün nuru elimin izi kalsın istedim. Bir gün ayrı kalırsak beni özledikçe bakarsın.
Biz ayrı kalmayacağız. Ayrılmak yok.
Ayrılmak yok.
Beni mi takip ediyorsun?
Saçma sapan konuşma ya. Su almaya geldim işte.
Evet. Su almaya. Nedense tam ben geldiğimde geldin.
Manyak mısın sen ya? Biraz önce arabada bana şarkı çalmadın mı sen?
Ha, sen beni Züppe D J arkadaşınla karıştırdın galiba. Ben Meral'e çaldım o şarkıyı.
Aptalsın ya. Çok aptalsın hem de. İkimiz de boşu boşuna üzülüyoruz senin yüzünden.
Ağlama ya Zeynep.
Ağlarım. Bitti demiştin ya. Bak işte şimdi gerçekten bitti. Küpemi de geri ver.
Küpeni geri... Ya Zeynep!
Zeynep, ne oldu? Daha ne olsun, pikniğimiz mahvoldu. Anlamıyorlar ya. Ne yapsak olmuyor, bir türlü ders almıyorlar. Denize girsek ya.
Da koyalım. Şunları toplayın çocuklar, getirin. Tarık, Esma nerede?
Beraber yüzmek istediler, ben de bıraktım geldim.
Aman onlar duymasın. İzin vermezler şimdi kıza.
İsmet Bey, bakıyorum sen de gözlerini alamıyorsun Emine'den.
Hacıt. Çok tatlı kız değil mi ya? Baksana oğlum, at kuyruğu, saçları, bakışları filan. Oğlum bir el at ya. Hacıt hep kendini çalışıyorsun ya. Birazcık da bana çalış yeter ya.
Sakin ol. Sakin ol. Tamam bırak. Bırak İsmet. Tamam.
Allah Allah ya. Nerede bu adam? Çoktan varmış olması lazımdı.
Ya abla, ya deminden beri bakınıyorum kızlar ortada yok.
Ay merak etme ablam. Biraz kafalarını toplamaya gitmişlerdir. Gelirler.
Ya bizim çifte uşaklar neredeler ya?
Merak etme babam, şimdi gelirler.
Uzun zamandır görmüyorum onları.
Zeynep! Esma! Zeynep! Zeynep!
Teyze. Hı. Zeynep'le Esma bir saattir yoklar. Poyraz da onları aramaya gitti. O da gelmedi.
Al işte.
Ya nereye kaybolacaklar? Gelirler.
E, arama teyze. Zeynep cevap vermiyor. Esma'nın telefonu kapalı.
Uy.
Enişte. Kızlar yok.
Ne demek kızlar yok? Nereye gittiler ya?
Ya yüzmeye gittiler, merak etmeyin. Panik yapmaya gerek yok.
Ne? Nasıl? E, Esma yüzme bilmez ki.
Nasıl yani?
Oğlum niye bıraktın kızları ya?
Sen git dediler gittim ben ne bileyim abi. Hemen şuradalar zaten.
Allah Allah ya. Neyse ben gider kendim bakarım.
Ben de geliyorum.
Ne oldu, bulamadın mı onları?
Nerede? Kızlarım nerede? Nerede kızlarım nerede?
Poyraz, denize mi girdin oğlum? Oğlum korkma korkma, değildir lan değildir.
Esma!
Allah!
Zeynep!
Allah! Bir şey olmasın! Esma!
Ay Esma yüzme bilmiyormuş. Acaba Zeynep de onun peşine takılıp...
Esma! Ayaklarını kaldırın.
Zeynep!
Esma! Anne! Çekil şuradan.
Zeynep!
Esma! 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 Zeynep! Esma! Zeynep!
Esma!
Esma!
Zeynep! Esma!
Zeynep!
Değildir oğlum, bir şey yoktur ya.
Kızlarım! Kızlarıma bir şey olmasın Esma! Esma! Gitti Esma!
Onlara bir şey olmayacak. Onlara bir şey olmayacak, bir şey olmayacak.
Esma! Esma! Esma gitti. Kızlarım, kızlarım. Kızlarıma bir şey olursa yaşayamam ben. Yaşayamam ben.
Ben de yaşayamam Meryem. Tam da sırası mı ya? Adalet bu mu ya? Tam onları bulmuşken.
Bu koyun tamamını aradık. Bir şey yok. Ama açıkta akıntı var. Boğulma vakası söz konusuysa başka yerden de çıkabilirler.
Ya daha bir saat oldu ya. Her tarafa baktınız mı?
Denizde bir saat değil, bir dakika bile yeterli kaybolmak için.
Nasıl ya? Benim kızlarımı aramaktan vaz mı geçiyorsunuz?
Sabah hava aydınlanınca tekrar diğer koylara gideceğiz. Aramamız uzun günler sürebilir. Lütfen hazırlıklı olun her şeye.
Zaten benim kızlarım kaybolmaz ki. Kaybolmaz onlar. Onlar birbirini kurtarır. Kurtarır değil mi? Kurtarır değil mi? Olmaz onlara bir şey. Onlar birbirini kurtarır. Onlar birbirini kurtarır.
Tüm ekiplerin dikkatine. Tüm ekiplerin dikkatine. Bir balıkçı teknesi altı kilometre güney açıklarında genç bir kadın cesedi buldu.
Belki değildir, durun. Vallahi değil. Değildir belki. Meryem Hanım.
Ben de gideceğim. Gideceğim ben, ben de gideceğim. Ben de gideceğim. Ben de gideceğim. Biz, biz hep kendimizi düşündük. Kızlarımızı hiç düşünmedik. Onca yıl, onca yıldan sonra doğru düzgün bir açıklama bile yapmadık.
Birbirimizi yemekten gözümüz onları görmedik.
Doyamadık onlara. Ne sen Esma'ya, ne ben Zeynep'e doyamadım. Doyamadık ki.
Onca yıl yalan söyle. Sonra zeytinyağı gibi su üstüne çıkmaya çalış. Çok yanlış yaptık Meryem, çok.
Ne kadar üzülmüşlerdir şimdi. Kim bilir akıllarında ne vardı. Allah'ım, Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur. Ne olur bağışla onları. Allah'ım ne olur bir şey olmasın kızlarıma, ne olur bağışla.
Of Allah'ım of. Biz dersimizi böyle mi alacaktık Allah'ım? Sen onları bize bağışla.
Bakamayacağım.